Herkese yeniden merhabalar. Viyana Bit Pazarları serisinin 10. bölümüne hoş geldiniz. Şimdi önümüzdeki hafta Türkiye'ye gidiyoruz. Bu yüzden Viyana Bit Pazarı'ndan alabildiğimiz kadar Türkiye'de değerlendirebileceğimiz eşya alacağız. Tabii ki buradaki altın kural ne? Yük de hafif, paha da ağır. Ya da Türkiye'de insanlara böyle hediye verebileceğim küçük küçük hediyelikler alacağız. Bakalım neler bulacağız. Bugün hava bayağı iyi. Şöyle söyleyeyim, Viyana'da bir haftadır yaklaşık hava sanki kıştan yeni çıkmış bahar gibi. 15-16 derece yağmurlu. Şimdi hava biraz daha yaza döndü bugün. Şimdi 19 derece, saat 8. Öğleye doğru da 26-27 derece olacak. Ağustos ayı ortasına kadar da böyle devam edeceği söyleniyor. Göreceğiz. Şimdi pazara giderken küçük de bir kahvaltı yapalım. Kahvaltıyı nereden yapacağız? Spar Market var. Bakın logosu burada. Spar Market'ten börek ve ayran alacağız. Viyana'da yapabileceğiniz en ucuz kahvaltı bu. Ben size söyleyeyim. Büyük ihtimal şimdi böreğe biraz zam gelmiş. 1.60'tı 2 euro olmuş. Ayranla beraber 2,5 euroya kahvaltıyı halledeceğiz. Bakalım. Bakın bu peynirli börek. O da peynirli. Galiba peynirden başka bir şey yok bugün. Her neyse olur. Peynirli börek 1.29'muş fiyatta öyle bir. Galiba karıştırıyorum. Fiyat o zaman Billa'da 2 euro. 1.29 börek. Sonra ayran da 49 cent. Etti sana totalde 1.80. Kahvaltımız hazır arkadaşlar. 1 euro 80 sente börek ayran. Böreği gömdüm. <laughs> Ya öyle muhteşem bir börek değil. Yani yedim, çok keyif aldım, efsaneydi vesaire değil. Bu tamamen böyle çıktınız, Viyana'yı dolaşmaya başladınız. Otelinizde güzel kahvaltı yok ya da sizin tercih edeceğiniz bir kahvaltı yok. Yol üzerinden hemen 1 euroya 80 cent, büyük ihtimal 1 euro 80 cent bugünün parasıyla 90 lira vesaire. Yani 90 liraya Türkiye'de büyük ihtimal kahvaltı yapamazsınız. Kahvaltınızı yaptınız, atıştırmanızı attınız, yola çıktınız, Viyana'yı gezmeye başladınız, bir öğünü bu. O yüzden çok büyük bir beklentiniz olmasın ama işi görüyor mu? Kahvaltıyı hallediyor mu? Hallediyor. Üstüne bir de güzel kahve çaktık mı bugün? Tamamdır. Şimdi pazara geldik. Gördüğünüz gibi pazar kurulmuş. Sabah erken olduğu için çok fazla insan yok. Ama yaptığım önemli bir hata ne? Şapkayı almayı unuttum. Biz kellerin genel problemi böyle güneşli havalarda biraz güneşleniyoruz. Beyin içeride böyle hafif pişiyor. 8 saate yakın durduğunuzda tam böyle yenecek söğüş kıvamına gelir yani, öyle söyleyeyim size. <laughs> O yüzden güneşte eğer ki böyle gölgede yoksa çok fazla dolaşmayın arkadaşlar. Biraz bizi muhteşem bir tablo karşılıyor. Bunlar bakın böyle iplikle yapılmış çok güzel bir tablo. Tabii ki bunu Türkiye'ye götüremeyiz. Yanında bir tablo daha var ama şu çok güzelmiş ya. <laughs> Şu muhteşem ama dediğim gibi bunu Türkiye'ye götürme olasılığımız yok, o yüzden hiç şey yapmayalım. Şurada eski bir saat var. Bakın bu el işçiliği tahta. Şurada guguk kuşu var. Bu zannedersem gümüş ya da gümüş kaplama. Gümüş kaplama. Bu da bir Rodos heykeli var burada. Ulan şu eğer ki bugünkü dünyaya kalmış olsaydı muhteşem bir şeymiş de. Ama kalamamış. Bu sandıklar güzelmiş. Deutsch für Deutsch für Deutsche. Almanlar için Almanca. Keine sözlük. Burada çok güzel yine bir şöyle bir oyun şeyleri var. Askerler. Bunu fare yemiş herhalde altına. Bak bunlar serisi 2. Dünya Savaşı'nın küçük modelleri. Şöyle. Bunlar çok güzel oluyor da işte bunlara yer lazım. Bunları da Türkiye'de kimseye hediye edemem. Ya şurada hemen bulduk. İyi. İlk defa bir pazarda şeyle açılış yapıyoruz. Pulla. Bunlar Avusturya pulları. Şu sağa bakan Leopold'ler 1870'ler 1880'ler olsa gerek. O sayfada birkaç tane güzel pul var. Onun dışında mesela bu albümü komple almanız gerekiyor. Değer mi? Değmez. Buna 20 euro diyecek. Arkadan geçen ses duydunuz. Müslüm Gürses çalıyordu. <laughs> 1908. Yine Avusturya. Şurada ne var? Airmail bu Amerika. Amerika'nın pulları değerleri de var. Ama şimdi Amerikaları alasım yok. Elimde olanları satamadım çünkü daha. Afrika burada bir Türkiye çıkar mı? Mısır var, şey var ama Türkiye yok. Pakistan dahi var. Belki arada bir iki tane vardır. Kanada var, Seylan var. India var. Mısır var. Burada Küba var. Türkiye maalesef. Her neyse. Pul görerek başlamak bile, şurada da kataloglar var. Onlara da hemen bakalım. Pul görerek başlamak bile bugün için benim adıma bir umut. Burada bir şey yok.
Şurada yine bir yemek takımı var. Bu ne? Aha da bir Ericsson çıktı içinden. Ya buraya da şeyin itfaiye, ambulansın vesaire numarası yazmışlar. Büyük ihtimal yaşlı biri için. Şu pullara bir bakalım şu taraftan. Şuraya bakalım. Bu ne pulu? Almanya. Almanya. Almanya 1. Reich. Almanya pulları hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece şu arkadaşın bazı pullarının değerli olduğunu biliyorum. Çünkü o arkadaştan sonra o pullar yok edilmiş. Kalanları para ediyor şurada. Bak şu seri çok güzelmiş aslında. İkinci Dünya Savaşı. Ama dediğim gibi mesela bu albümün komplesini almam gerekecek. O yüzden öyle bir şey şu an gerek yok. Avusturya 1981. Avusturya. Avusturya'nın bu arada çok güzel. Mesela bak görüyor musunuz? Açtım sayfaya bakın. Bu 2. Viyana kuşatmasının 300. yılına özel basılmış bir pul. Görüyor musunuz? Osmanlı askerleri. Bu da Viyana. Bu Viyana'nın kuşatmanın yapıldığı bugünkü Burggarten tarafı. Bakın saray orada. Osmanlı lağımcıları. Ondan sonra ön saflar burada gözüküyor. İkinci Viyana kuşatmasının 300. yılına özel bastırılmış bir pul. Bunun fiyatına bir bakayım bu arada. Bu belki biraz para edebilir. Yok, sadece 99 cent, 1 euro. Zaten çok yeni bir pul. O yüzden adette büyük ihtimal fazla. Bunlar Avusturya'nın yeni pulları. Bakmaya gerek yok. Şöyle koyalım. Bu boş. Bu da Avusturya. Bunlar da yeniler, 1950 sonrası. Bu neymiş? 1915 bir dergi. Çok güzel lan. 1915'te Hütter'in en neuen Zeit. Yeni zamanın koruyucusu mu Hütter'in? Burada Osmanlı ile ilgili çıkmış kesin bir yazı vardır burada. Hemen bakalım.
Birinci Dünya Savaşı öncesi Avusturya orduları. Ne yazıyor? Bir hazırlık yapıyorlar. Gemeinde military askerlerin yemek yeme sahnesi. Deutsche Luftkreuzer. Bu da Alman. Aa, bir dakika bakın. Sultan Reşat. Sultan Muhammed Reşat 5.si Begrüßung'tu. Alman askerlerini selamlarken. Şurada da Alman Kaiser'in İstanbul'a çıkışı mı bu? Aynen. Alman Kaiser'in İstanbul'a çıkışı. Müde of the Flagge. Variant of the Emblem Konstantinopol'dan. Bir dakika, bu dergiye bir bakalım. Burada yine bir propaganda şeyi var. Ne bu? Doğudaki siperler. Bunlar da yine Osmanlı ile ilgili büyük ihtimal. Şuna bir bakayım ya. Şu dergi güzelmiş. Bir bakıyorum buna. Şimdi bunlar Birinci Dünya Savaşı arifesinde çıkmış Avusturya'daki dergiler. Gördüğünüz gibi Sultan Reşat vardı. Burada da Osmanlı ordusuna ait görüntüler var. Yani dergiler dağılmış ama yine de bunları sırf kendime okumak için alabilirim. Bakın bunlar Osmanlı, daha sonra bunlar Avusturya birlikleri. Sonra şurada bir yerde Türk birlikleri vardı, Osmanlı birlikleri vardı. Hemen göstereceğim. Dantel işlemeler. Günün gündelik yaşam o tarihte. Evet. Türk askerleri. Bu Türk telegraf şeyi, telefon ön hatları hat kurmak için askerleri. Burada ne yapıyor? Ellerini yıkıyor. Atlı grubunun ellerini yıkarken bakın burada kıyafete girmiş, kutlama yapan. Bunlar büyük ihtimal Balkanlardan gelen askerler. Savaş alanına yürüyüş. Yine savaş alanına gidiş. Unterwegs. Abi çok güzel. Bunları hepsini alasım var. Hepsini alasım var. Bakın burada çadır kurmuşlar. Yine develer. Sonra diyorlar ki Türkler deveye mi biniyor? Abi bu kadar çok şeyde deve figürüyle resmedilmişiz ki bu adamların bizi deveye biniyor zannetmesi çok normal. Öyle söyleyeyim ben size. Ya çok dağılmış ya. Çok dağılmış. Biraz korunmuş olsa şunların hepsini alasım var.
En azından şu ikisini alalım. Soralım bakalım kaç para diyecek. Şu ikisi en azından içindeki o dönemi anlamak için o dönemin Osmanlı askerleri durumunu, daha sonra Avusturya gözünden nasıl propaganda yapılmış onu anlamak için şu ikisini alalım. Bunlar bu arada 110 yıllık dergiler. Pazarda belli ki bugün pula doyacağız gibi duruyor. Bunlar neymiş? Königreich. Yok. Şurada bir banknotun çıktısı var. Neymiş bu? Banco Gadis. Geç. Bu İspanyol. Şurada iki tane küçük. Bu boş bir albüm. Belçika, İngiltere, Frankreich. Yine aralarında Türkiye yok anladığım kadarıyla. Ha, bu arada bu çok güzelmiş şöyle. Bu da pul şeklinde. İnce nakış. Avusturya, Polonya, Macaristan, Macaristan, Macaristan. Bu da Macaristan. Bunların hepsi Macar. Alman. Şu İngiltere. Türkiye yok. Şurada birkaç Amerika var. Yok. Arkadaki kağıtlar bu pulların açıklaması mı diye baktım da değil. Cent, cent. Bunlardan elimde çok var ya. Bak. Mesela yerdeki kitap. Yerdeki kitabın güzelliğine bak. Avusturya Monarşisi. 1848-1878. Bu kitaplar aslında çok değerli kitaplar. Ama gördüğünüz gibi yerde alıcı bekliyor. Dağılmış.
Avusturya'nın elinde tuttuğu bütün topraklara ait görseller ki burası büyük ihtimal Sarajevo, Bosna. Bakın zaten şu şeyleri, sütunları görüyorsunuz. Aynen bakın fesli adamlar da var burada. Bakıyoruz Bosna, aynen Sarajevo. Sarajevo belediye binası. Aynen bakın camiler var. Yine Bosna. Bosna sonradan bunların eline geçti ya. İlk mesela onları koymuşlar propaganda olarak. Çok güzel kitapmış ama dağılmış. Bir şey diyeceğim. Hepsi pul. Hepsi pul. Yani bugün belli ki birinin pul koleksiyonu patlamış abi. Birinin pul koleksiyonunu patlatmışlar. Şeye düşmüş. Bakın bunlar kartpostallar. Çok güzel kartpostallar. Abi çok iyi kartpostallar. Baksanıza. Bunlar sanat eseri. Bir dakika. Normalde kartpostal da topluyorum ama öyle çok fazla değil. Ama böyle güzellerini bulmuşken. Çok güzel kartpostal serileri ama adam da şeyin farkında. Mesela bu elimde tuttuğunuz 200 euro hepsi. Hepsini almak isterseniz 200 liraya bırakırım dedi. Yoksa dedi tanesi dedi 3 euro 4 euro dedi. Ki burada 100'den fazla kartpostal var. Ya bunlar sanat eseri, öyle söyleyeyim ben size. Mesela bir tanesini çıkaralım. Boş, yazılmamış daha zaten. 1808-1885. Çok güzel. Bizle ilgili bir şey bulsam bunların tüm serisini parayı gömüp alabilirim. Bir dakika. Ya bu da o dönemki Avusturya'nın bölgelerinin kartpostalları. Bunu da geçiyoruz. Bunda Paskalya Bayramı'nda özel yapılmış kartpostallar. Abi çok güzeller ya. Aşırı güzeller. Ama fiyatları mesela bakın 400 euro. Bu 200 liraya bırakır bunu. Bir tane de şurada kara kaplı var. Bu da yine Die Besten Wünschen dem Jahreswechsel. Bu da yılbaşı kartpostalları. Bu kartpostallar inanılmaz güzelmiş bu arada. İnanılmaz güzel. İnanılmaz güzeller ya. Şöyle. Ama fiyatları da inanılmaz. Şurada şöyle söyleyeyim size ben.
Hepsini 100 lirada toplu alsan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var. Yani burada 1000 euro yakın para var arkadaşlar. Ki bunları şöyle söyleyeyim, dükkanınız var diyelim. Dükkandan satıyorsunuz. Buradan çok rahat 5000 euro yaparsınız. Çok rahat 5000 euro yaparsınız. Ama dediğim gibi dükkanınız olması lazım, zamanınız olması lazım. Zamandan böyle tek tek. Yine Kodak'ın bir kapanmalı makinesi var. Bu neymiş? Miranda. Miranda'yı bakalım. Yani iyi gibi duruyor ama evde kamera doldu ya. Evdeki kameraları. Bakın bu da Leica'nın çakması. Şu kamera Leica olsa şu an 500 lira ederi var. Ama Leica'nın çakma bir modeli. <laughs> Şimdi bir dakika pullara başlıyorum. Hadi Allah sonumuzu hayretsin. 160 euro diyor ya. Muhteşem bu arada. Kondisyonları efsane. Bu da iyi bir soralım bakalım. Osmanlı var mı? Bunlar hepsi Avusturya. Mesela şunlar cidden değerli pullar. Şimdi bu kadar defter arasından inceledim. Tabii ki ilk sayfalarını boşaltmışlar. Burası üzdü. Yani bu 3 sayfa üzdü maalesef. Bunlar bende var biliyorsunuz. Yine aynı şekilde 5 paralar. Bunların tanesi şöyle söyleyeyim, tanesi 50-60 kuruş vesaire ediyor. Bunların hepsi bende var. Şu seri de var. Şu acaba yok mu diye düşündüm damgasızı. Şu olabilir de olmayabilir de. Damgası var mı yok mu tam hatırlayamıyorum. Şimdi büyük ihtimal bana bak şu ikisi iyi. Bu kitabın hepsini alman gerekiyor diyecek. Her neyse biz bir fiyat soralım. Sultan Reşat bu hali var. Bunlar var. Burası var. Bunun tüm serisi var. Şuranın da tüm serisi var. Ya boş, tam bende olmayanları boşaltmışlar. Yine Sultan Reşat, Mehmet Reşat bu. Var, var. Bundan hatta çok fazla ama bunun kondisyonu, bu ikisinin kondisyonu çok iyiymiş.
Boş. Bunlar var. Bunlar 25 para, 50 para. Şu 50 para olan bende. Bu ikisi var eminim. Bunlar var eminim. Bu yok. Onu soralım. Aa bak bunlar bende yok. Kurt var. Askerin şeylisi yok. Damgasız yok. Bu kesin yok. Bunu hiç hatırlamıyorum. Bu da yok. Bu da yok. Hemen soralım. Kaç para? Şef. Eine Frage. Darf ich nur türkische Seite haben oder muss ich ganze Katalog?
Das Ganze kostet 50 Euro. Das ganze Album. Ich kann es nicht ausreißen.
Ich verstehe.
Ne? Das ist, ja, weil es sind noch andere schöne Sachen drin.
Ja, ja.
Ne? Ja.
Eigentlich, ich sammle nur die türkische eigentlich.
Ach so, ja, ich verstehe schon. Ja.
Ja.
Aber da ist auch Tschechien drinnen, alte Bulgarien und so, ne?
Ja. Das ist eigentlich ein guter Katalog, aber ja. Ich brauche nur die zwei Seiten, aber
Ja. Ich glaube schon, ja, aber wenn ich jetzt rausnehme, dann fällt er wieder alte Ungarn.
ja, das ist so schwer zu verkaufen dann eigentlich.
Eh, alle, ich würde das gern so lassen, wie es ist. Und für
Was ist der letzte Preis?
50 Euro, ne? Das ist eh schon billig.
Okay, ich denke das.
Ja.
Ya dediğim gibi tüm kataloğu alman lazım diyor. O da 50 euro. Yoksa katalog ya cidden şu iki pulda özellikle. Mesela burada yine Atatürk serisi, Ata serisi var. Bunlar var. Şunun tüm serisi var bende bu arada. Tüm serisi hem de damgasız olanı. Bu çok değerli bendeki. Şu var, var. Bunlar zaten yığılı. Bunlar para etmiyor. Dediğim gibi bu yok. Bir de 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şu damgasızlar yok. Şu da yok. Ama hepsi için 50 euro diyor. Yani çok kararsız kaldım. Bu arada dayının standı ciddi anlamda çok değerli pullar var arasında. Yani pul kataloğunu tamamlamak isteyenler bugün buradan kataloğu tamamlar, öyle söyleyeyim size. Yani birçok eksiğini tamamlar. Ama fiyatlar da tabii ona keza. Mesela bak, Liechtenstein'in hava şeyi. Bu da çok güzel bir pul serisi. Sonra kuşlar. Çok güzel bu da Liechtenstein. Avusturya'nın Leopold. Alman. Buradan da bir Osmanlı çıkar mı diye bakıyorum da çıkabilir. Çin var.
Anladığım kadarıyla pul toplayan birinin kataloğu, bütün serisi, bütün şeyi topladıkları pazara düşmüş arkadaşlar. O yüzden pazarda çok fazla pul var gibi duruyor bugün. Mesela 50 euro. Avusturya'nın ilk basım pullarının neredeyse birçoğu var. Görüyor musunuz? Kesinlikle 50 euro eder. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani kataloğunuz için 50 euro eder, satmak için daha fazladır. Yine Avusturya, Liechtenstein, Romano. Hızlı geçiyorum ki arada böyle seriler oluyor. Almanya. Tek tek bakıp sizi de sıkmak istemiyorum aynı zamanda. Burada yok. Almanya. 95 euro neymiş bu? 1938. Atlı bilmem kim. Disneyland parası. Abi inanılmaz ya. Dayının stand inanılmaz. Bunlar ne? Şurada bir Osmanlı görüyorum. Şurada bir Osmanlı görüyorum. 5 euro. Bu var. Var. Bu zaten çok olan bir pul. Bu da çok olan bir pul. Bu var. Bu var. Var. Ya şöyle söyleyeyim. Şurada bir büyük ihtimal 300-400 bin euro para var gibi duruyor. Yani şurada şöyle söyleyeyim size bir 50-60 bin euro para var gibi duruyor ya. 4 kuruşlar, 4 kron, 4 kron. İnanılmaz bir şeymiş ya, standmış. Çoğunluk Avusturya olduğu için şu an sizi de sıkmak istemiyorum. Ben buraya gelir yeniden bakarım. Çünkü evet, yok ben buraya kesin gelip bakacağım. Hatta videoyu kapatayım, ben bakayım. Öyle devam edeyim. Muhteşemmiş burası. Şöyle inanılmaz. Burada yine belgeler var. Aynı şekilde kameralar muhteşem. Şu kartpostallar zaten var ya, inanılmaz yani. Dayının stand efsane. Bir şey diyeceğim, pullar inanılmazdı yani, inanılmaz. Yani olur da bir gün eğer ki aklımdaki kafe konseptini açabilirsem, açarsam daha doğrusu, öyle bulduğum anda hepsini alacağım yani. Ne var ne yok alacağım. Muhteşem yani. Çünkü yavaş yavaş satmaya kalksanız paranızı direkt 3'e katlarsınız oradan. Efsaneydi. Osmanlıları almadım. Bak burada çok güzel bir şey var. Bak sedef bunlar.
Tabii ki dağılmış ama muhteşem bir işlemeli yelpaze. Yani şöyle söyleyeyim, o pul serisini komple alsanız, yavaş yavaş satsanız paranızı çok rahat 3'e katlarsınız. Efsane şeyler vardı arasında. Osmanlı'yı da dediğim gibi almadık. Şurada bir bizim eski paralardan buldum. Bu neymiş? 100.000 lira. 1999 bizim zamanımız parası. İyi, bugün Türkiye'ye doyacağız gibi duruyor ya. Bugün pazarda Türkiye, Osmanlı'ya doyacağız gibi duruyor. Pulla başladık. İnanılmaz bir pul kataloğu serisi gördük. Kartpostal kataloğu serisi gördük. Sürekli paralar, Osmanlı, kartpostallar vesaire. Çok keyifli gidiyor bugün. Şimdi video montajını yaparken şöyle bir şey fark ettim. Yine kendimi kaptırıp tam 1,5 saat video çekmişim. <laughs> O yüzden Viyana Bit Pazarları bölüm 10'u ikiye bölüyorum. Part 1 ve Part 2'ye. Burada Part 2 bitiyor. Birazdan daha doğrusu Part 2'nin montajına başlayacağım. Part 2'de inanılmaz şeyler göreceksiniz. Osmanlı'dan kalma bu eski kına dönemlerinde işte gelinler kına yapılacağı zaman böyle altında Osmanlı sikkesinin olduğu, 3 kuruşluk sikkenin olduğu bir kap bulduk. Muhteşemdi. Ondan sonra yine bir Osmanlı coğrafyasından kalma muhteşem bir tepsi. Yine muhteşem pullar. Bakın. Gördüğünüz gibi muhteşem pullar var. Bu pazar inanılmazdı. Cidden inanılmazdı. Part 1 burada bitiyor. Part 2 de büyük ihtimal siz bu videoyu izledikten sonra bir ya da 2 gün sonra kanalda yayınlanmış olacak. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.